Ve en değerli hazineler biraz tozlu olur. Bak, şimdi bile bir toz tanesi kondu camıma. Belki de en son bakan çocuğun nefesinden kalan bir hatıra. Ve o mutlu bir çocuktu.
Cem Bey'in dediği gibi bu da o daktilo. Eskiden biz gençliğimizde, stajyerlik dönemlerimizde bunu kullanırdık. E, o zamanlar bize öğretirlerken daktiloyu e, yazdığımız yazı şuydu, hiç unutmam. Kara kara kartallar, karlı iyi tarlalar ararlar. Bu cümleyi düzgün yazan bu sınavdan geçiyordu. Bir de şey vardı Cem Bey, akütemiliyüş. Akütemiliyüş, akütemiliyüş bize sayfalarca yazdırırlardı. Ama bunu başarırsak bundan geçiyorduk.
On parmak yazmış mıydın?
Tabii on parmak. E, bu arada e, övünmek gibi olmasın. On parmak daktiloda sesten hızlıdırım.
<laughs> Maşallah.
E, Cem Birtürk Avşar. Cem Birtürk Avşar kim? Geçtiğimiz dönemlerde Beylikdüzü Belediye Başkan adayımızdı. Kendisini nereden tanıdık biz medyacılar? Projeleriyle tanımıştık. Muhteşem projeleri vardı. Şimdi de Cem Birtürk Avşar'ın Bit Pazarı Hikayesi, Kuşkonmaz isimli bir kitabı çıkıyor yakında. Bu tabii numunesi. Biz de görür görmez dedik ki ya bir bakalım. Ama e, sanırım bunun içinde özellikle öykülü şiirler var. Bakalım.